Bir manavın Temmuz ayında sattığı karpuzların Haziran ayına göre fiyatı %35 azalmış. Fakat Temmuz ayında eline geçen para Haziran ayına göre %4 artmıştır. Buna göre Temmuz ayında yaptığı satış Haziran ayına göre yüzde kaç artmıştır diye soruyor. Şimdi karpuzların fiyatı 100 TL olsun. Karpuzların adedi o da 100 TL olsun. Toplam ne kadar para kazanır? Karpuzların adedi 100 adet. Para değil, yani TL değil. 100 ile 100'ü çarpıyoruz. 10.000 lira para kazanmış oluyor. Tamam. Şimdi 10.000 lira %4 artıyor. Şimdi yeni kazandığı para miktarını bulacağız. Yani 10.000'i 100'e bölüp 4 ile çarpacağız. 10.000'in üzerine ekleyeceğiz. Yani bunu kısa yoldan 104 ile de çarpabilirsiniz. Ama biz 100'e bölüp 4 ile çarpalım, üzerine ekleyelim. 100'e böldüm. Sonra da 4 ile çarpacağım. Toplam 400 lira fazla para kazanmış. Tamam. Şimdi bu fazlalık nereden gelecek? Adet sayısı fazla olduğundan gelecek. Şimdi önce %35 azalmış. 100'ün %35'ini alacağız. 35 ile çarpıp 100'e bölersem 35. 100'den de 35'i çıkartırsam 65. 65 TL'ye satacak. Şimdi kaç adet sattığını bilmiyorum. O yüzden x ile çarpıyorum. 65 x kaça eşit olacak? 10.400 liraya. 10.000 ile 400'ü topladım. 10.400 lira kazanıyor. 10.400'ü de 65'e bölersem 160 oluyor. Şimdi önceden 100 tane almıştı. Şimdi 160. Yüzdeye nasıl çeviriyorduk? 160'tan 100'ü çıkartıyoruz. 60. Aradaki farkı bulduk. 60. 60 bölü 100 çarpı 100 oldu. O da %60. Yani formülümüz ne? İstenen bölü tamamı çarpı 100. İstenen miktar aradaki fark tamamı 100 çarpı 100 formülden geliyor. O da eşittir 60 oldu.